Evet.
Oradan dedem kayboluyor, oradan geliyor bu Isparta taraflarına, mesela Afyon bu şey taraflarından, Sandıklı o oralardan neyse geliyor.
Evet, evet.
Zaman geçiyor, gel zaman, gül zaman geçiyor, epey bir zaman geçiyor. Torunoğlu'nun dede,
Evet, evet. Torunoğlu'nun yaylaya çıkmışlar değil mi?
Torunoğlu'nun bir devesi o buradan güz göçüne giderken develeri gidiyor oraya.
İple hep gidiyorlar birini.
Buhurcuların develerine.
Evet.
Fakat gidip de bunu kimse almaya, o devenin içinden de buhurculardan da kimse söz hakkı yapamazmış. Mesela öyle bir mal karıştı mı alamazlarmış, bir şey yapamazlarmış.
Ha, evet.
O deve gidiyor. Ya bunu kim getirir, kim getirir diyorlar. Lan bizim Hüseyin'e diyelim. Hüseyin getirirse bu getirir diyorlar.
Zaten obanın koruması adam.
Ha, koruması zaten Deli Hüseyin'de, dedem de.
Adı üstünde, evet.
<coughs> Hüseyin'e diyorlar, lan böyle böyle Hüseyin. Bizim deve gitti ora. Bunu ne edeceksen et. Tamam diyor. Dedem gidiyor. O buhurcuyu buluyor. Eve oturuyorlar. Adam sakallı. Şöyle oturaklı bir adammış yani, heybetli bir şey. <coughs> Oğlum niye geldin? Ben deveye geldim diye. Ne devesi diyor. Böyle böyle deveye geldim. Torunların devesine diyor. Bura deve gelmedi. Deve geldiyse de geri gitmez diyor. Gitmez mi? Gitmez. Bir zamanlar burada o zaman onun şeyiymiş gayri nenesi mi oluyor o kadın, şey mi oluyor? Bir gelin, gelinin boğazına iki tane efe sülü gidiyor. Efe'nin birini öldürüyor, alma diyor da boğazındaki altınları alma deyip orada arkadaşını öldürüyor. Onu kim öldürmüş biliyor musun? Deli Hüseyin diye, Ispartalı bir Deli Hüseyin diye birisi varmış.
Heh. Heh.
O öldürmüş diyor. O benim diyor.
Benim değil.
Ulan sen mi diyor, adama sarılıyor.
Evet, evet.
Adamına sohbet sohbet biraz şey yapıyorlar. Oğlum şu deveyi al gel deveyi diyor. Karışan deveyi al gel diyor oğluna, devenin içine deveyi getirttiriyor. Yuları vuruyorlar başına. Oğlum git diyor Hüseyin sen diyor. Oğlum hiç karışacak hiçbir şey yok diyor. Sözün sonu burada bitti diyor. <laughs> Yani orada dedemin böyle bir hikayesi var.
Ha.
Deveyi alıp geliyor, torunu oğluna gelip teslim ediyor. Zaten torunların efesi, jandarması Deli Hüseyin'miş yani babam.
O zaman koruma o.
Koruma koymuş. Yani bizim torunlar zaten
Ehli Müslüm adam.
ehli Müslüman adam bir şey değil ama içinde bir tane çıkmış.
Evet. Çıkacak dayı.
Ha.
Öyle olmasa yaşanıyor mu o zaman? Güç gücü.
Dedem örflü bir adammış.
Tabii ki, tabii ki. Yani o zaman bana anlattı yani birisi böyle yurtlarını şurada Deli Hüseyin'in yatağı diye gösterdi.
Ha. Şimdi bunun yanı sıra da dedemin bir halası varmış.
Yani bu
Dedemin kardeşi.
yok, orayı bir de anlatacağız. Biraz Hüseyin abiden, dededen anlatalım dayı. Bu Deli Hüseyin Nurullah'ın oğlu değil mi?
Nurullah'ın oğlu.
Ha. Nurullah da Hasan'ın oğlu.
Tabii tabii.
Yani hep kökümüz bir.
Aynı aynı Hasan.
Evet.
Bak torun Hüseyin mesela.
Dayı sen Nurullah'tan beri öyle beri gel bakalım. Hasan, Nurullah.
Onu bilemeyim.
Hasan, Nurullah, Hüseyin. Ondan sonra Hüseyin'in oğlu Hacı Dede.
Tamam. Aynen.
Hacı'nın kardeşleri.
Kardeşleri Kadir.
Kadir kızlar kim?
Kızları var üç tane daha. Elif var. Ondan sonra
Meyrem var.
Meyrem var.
Akkız var.
Akkız var. Başka yok.
Ha tamam. Akkız var.
Üç kardeş. Üç oğlan, üç kız, iki oğlan.
Üç kardeş. Eyşe Tuna.
Eyşe Tuna değil, Eyşe Tuna şeyden, dedemin halası.
Ha. Oraya da geleceğiz şimdi.
Ha, dedemin bacısı, halası değil, bacısı.
Hüseyin'in bacısı.
Hüseyin'in bacısı.
Nurullah'ın kızı.
Nurullah'ın kızı.
Ha. Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.